Lan bu Deli Hasan 46'lıymış ya lan.
Onu al oluyordu.
Ne bileyim işte cezaya ehliyetim yok diyorum. Adam kessem diyor hiç ceza alman diyor.
Birader ne 46'lığı, en az 50.
Arabanın önünde var ya öyle bir tımlı var kocaman.
Tımlı bıçak ile kullanmaz o.
Ne kullanır?
Odun.
Daha odun.
Yaş odun. Duyuşuma onun en az 5 leşi varmış.
Hak etme lan. Ulan bir sakatlık çıkmasın.
Çok acele etmeden tızı oradan. Kaç kendini kurtar.
Şimdi petroldeyiz biz. Hela'dan arıyorum ben sizi. Ben o zaman sinirlene sinirlene giden, başka bir arabaya binip gelen.
Ödü sıktı ödü.
O ne Hasan emmi?
Odun. Yaş odun.
Ne olacak o?
Arabanın altına takoz niyetine koyduydum. Gideceğiz ya.
Ha, onun için yani.
Hadi gidelim.
Dur ben bir elimi yıkayayım da.
Hadi gidelim.
Tamam bir elimi yıkayayım da.
Hadi gidelim.